Node'lardan şu an aylık potansiyel gelirim 10.000 doların üzerinde. Şaka yapmıyorum. Bu gerçekten bu seviyeye ulaştı. Zamanında node'lar alacağım, bu rakamların çok daha azına ulaşmak istiyorum vesaire diye söylüyordum. Ama artık potansiyel olarak oradayım. Neden potansiyel diyorum ve siz nasıl yapabilirsiniz? Gelin anlatayım bölümde. Öncesinde tabii algoritmayı çalıştırmak için bir like'a basın. Ondan sonra bölüme ilerleyelim. Haydi. Arkadaşlar 2 gün önce bir tweet attım. Duckchain'e, bu node değildi üyelikti ama node'a çok benziyordu. Yatırım yapacağım. 12K yaptım totalde, 10-15K arası düşünüyorum demiştim. 12K yatırım yaptım. Sonrasında biraz riskli bir alımdı bu, evet biliyorum, açıklamıştım sebeplerini. Sonrasında 20K üyelikleri bir gecede satıldı. Neden? Çünkü 16 Ocak'ta OKEx'te listelenme duyurdular. Aynı tweette bakın Sonic'ten hatta 4-5 ay önce bahsetmiştim. Bunda öyle bir iki günümüz de yoktu. Tokenlarının değeri buralara ulaştı. Bu da ayrı bir node'du. GameFi üzerine. Bundan daha önce çok çok konuşmuştuk zaten. %99 OKEx'e girebilecek falan diyordum. 4 tane T1'e girdi OKEx'te dahil olmak üzere. O yüzden güzel sonuçlar gördük buradan da. Buna da başta 5-6 tane falan alıp sonrasından 20 bin dolara çıkartmıştım. Elimde biraz daha bütçe olunca daha fazla yatırım yapıyorum. Sağlam projeleri gördüğüm için bunlara. Onun dışında daha çok node var ama şunu da göstermiş olayım yakın dönemde haberleri geldiği için. Bakın Revolving Games sürekli bahsediyorum. Arcade node'undan aldım. Şu an alınamıyor maalesef. NFT'ler alabilirsiniz. Onu ben yapmadım ama Coin Hunter'ı takip edebilirsiniz. Kendisi gayet güzel bir şekilde açıklıyor. Twitter'da bir ilk oldu ve 2 milyon yorumun üzerine çıktı bu Arcade. Yani birçok borsanın tahminen gözü üstünde. O yüzden de değeri şu an 5x şeklinde konuşuluyor. Daha listelenme olmadan. Ama tahmini olarak biz bunun çok daha üzerinde bekliyoruz. Şimdi bu node'lardan alacağım total gelir, tam rakamı söylemeyeyim ama 10.000 doların üzerinde bir rakamdan bahsediyoruz burada. Ki zaten Sonic'le başladık bile. Daha önce aldıklarımı saymıyorum bile. Siz düşünün. Bu yüzden de potansiyel olabilecek node'ları ya da bu tarz konseptleri avlamaya çalışıyorum. Hani öncesinden görüyorum, bir şey yapacaksam en azından sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum. Ama tabii bunun risklerini bilerek yapıyorum. Ben buraya 15.000 yatırdım. Onun sıfır olabilmesini göze alarak yatırdım gibi oluyor. Her zaman için böyle. Diğerine 100.000 yatırdıysam öyle, 10.000 yatırdıysam öyle, 50.000 de öyle. 100 dolar da öyle. İşte bu şekilde bakıyorum olaya. Neyse şimdi geçen bir tweet attım. Onun üzerinden geçerek devam edeceğim. Çünkü node'larla çok alakalı bir şey. Hani belki potansiyel olabilecek bir şey bizim için. Dedim ki whitelist isteyenler aşağı yazsın. Acayip işler peşindeyim diye. Çünkü Mira Network diye bir şey var. Mira projesi. Bu daha yeni başlıyor. Tweet'e tekrar geliriz. Şunu göstermiş olayım. Bunlar arkadaşlar 9 milyon şimdiye kadar yatırım almış. Şu bilinen yatırım. İnternette biraz araştırdım. Belli bir meblağ yatıracaksam doğal olarak sizlere de anlatacaksam araştırmamı yapıyorum. Bu 9 milyonun çok daha üzerinde bir rakam duydum. Çünkü isimler, Balaji'yi belki bilenleriniz vardır. Yine kriptoda bilinen VC'ler var, venture capitalistler var. Bakın Sandeep bile burada. Polygon'un CEO'suydu kendisi. Şu an Revolving Games'te çalışıyor aynı zamanda. Yani bu tarz isimler burada. Konuşulan rakam 100 milyonlar civarı ama bu hani resmi bir rakam değil. Ben sadece az buçuk orada dedikodu olanı söylüyorum. Gerçek olabilir, olmayabilir, bunu bilemiyoruz. Neyse, ilginç bir proje başlatıyorlar. Node'ları yok. Şimdi neden node videosunda node olmayan şeyi anlatıyorsun demeyin. Şöyle tweet'e geri dönelim. Ne diyor bunlar? Bir AI şirketi kuruyor vesaire diye açıklamışım burada size söylediğimi.
Gitmişler bir node şirketiyle neredeyse FDV'si 3,5 milyarı gören Atair ile partnerlik kurmuşlar. Hatta onu da göstermiş olayım. Şu an 3 milyarlar, 2,5'lar civarında düşüşle birlikte ama gayet iyi bir proje, büyük bir partnerlik olduğunu, hani çok şaka yapmadıklarını görebiliyorsunuz. Yeni başlıyormuş gibi görünse de Mira'dan bahsediyoruz. Şimdi node olayına gelmiş olalım. Bunlar node satmıyor arkadaşlar. Bunlar node delegation programları var. Delegation ne demek? Bir şeyi delege etmek. Yani başka birisine vermek, onun sizin için çalışmasını, onun sizin için o işi yapmasını neyse sağlamak. Böyle bir programları var. Satışlar açık değil. Bu da acayip zaten. Ara ara açıyorlar. Bunu duyuruyorlar bir iki gün öncesinde açacağız diye. Ve bu satışlar iki türlü yapılabiliyor. Whitelist üzerinden, yani sizin cüzdanınız whitelist'e girdiyse olabiliyor ya da public'ten. Ama whitelist'ten yer kalırsa. Mesela satış yapacakları o yerleri açıyorlar. Siz bu node'ları delege edebilmek için yer kiralayacaksınız. Whitelist alırsanız, yoksa public'ten yapacaksınız. Whitelist ile alakalı konuşacağız, merak etmeyin. Bunu 30 dolar 150 dolar arası farklı seçenekleri var. Cüzi miktarlarda diyebiliriz diğer node'lara göre yapıyorsunuz. Ve ne oluyor? Size TGE yani token oluşturulduktan sonra Mira'nın token'ından verecekler. Böyle bir şey oluşturmuşlar. Bir cüzdan sadece bir kere alım yapabiliyor. Hani böyle o herkes gelsin, paralar gelsin falan, böyle bir şey de yok. Adamlar bildiğiniz tok satıcı. Yani çok ilginç bir proje, hani böyle acayip bir şeye şaşırttı beni falan diyorum ya. Bu yüzden zaten. Tahmini olarak yatırıma falan ihtiyaçları yok bunların. O 9 milyon değil de 100 milyon daha doğru gibi geliyor bana. Yani 9 milyon alan adam daha fazla 10 milyon daha eklemek ister değil mi? Node'ları satar, satabildiği kadar yapar vesaire. Böyle bir şey de yok. Diyor ki adam bir tane cüzdan alınabiliyor, whitelist'te yapılabiliyor. Ben ara ara açarım, bunu duyururum. O zaman da işte 250 bin dolar mesela yerim olur, 400 bin dolar yerim olur. Gelmek isteyen gelir. Gelirse de işte bu yeri kiralamış olur 30 dolarla 150 dolarla, neyse böyle bir şey. İlgimi çekti. Hani hem ilginç, biraz daha böyle gizemli yani, görebiliyorsunuz. Dedim ulan bu node'larla bu kadar ilgileniyoruz. Şundan alayım ama işte whitelist lazım, public. Gidip konuştum, dedim ki whitelist ayarlayabilir miyiz? O yüzden zaten bu tweet'i attım. Dedim aşağı ben de yazın. Hani isteyenler varsa bir görsünler. Ben bu tweet'i tekrar kendilerine attım. Dedim ki böyle böyle bayağı bir kişi istiyor. Bakın şöyle bir yorumlara bakalım. 232 yani 300'e doğru gideceğiz tahminen zamanı gelince. Hani buraya doğru gelmişiz. Bayağı bir kişi istemiş. Bu tweet'i atıp onlara döndüğüm zaman bana dediler ki normalde 10-20 falan alabilirdim belki buradan, hani kendimle beraber doğal olarak. Dediler ki sana 300 tane whitelist. Bir tane kod verdiler bana. Şu kod, yukarıdaki kod var ya, bunu kullanarak whitelist alabiliyorsunuz ama elinizi çabuk tutun. Ben aşağıda verdim yazılı olarak, oradan da kopyalayabilirsiniz. Göstereceğim şimdi nereye yazmanız gerektiğini. Diyorum ya elinizi çabuk tutun dememin sebebi şu. Çünkü 300 tane var. Hani alan alır, kalan maalesef o kadar verdiler diyelim yani, yapacak bir şey yok diye. Şimdi ne kadar token verilecek? Bunun değeri ne olacak? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Ama 30 dolar 150 dolar. Yani 150 dolar belki okey ama 30 doları kaybetseniz çok çok fazla üzülmezsiniz diye tahmin ediyorum. Almak isteyen onunla da alır, onunla da. Ben 150 dolarlık zamanı gelince atacağım. Şu anda açık değil bu videoyu yaptığım zaman. Açık olduğu dönemde hızlı olabilmek açısından belki alırken bir video çekip buna ekleme şansım olabilir mi bilmiyorum. O yüzden belki Twitter'da paylaşırım nasıl yapıldığını, hani oradan göstermiş olurum daha hızlı yapabilmek adına. Ama en azından platforma nasıl girebileceğinizi göstereceğim.
Alınabilecek ağları da anlatacağım şimdi. Ha, bu arada platform bu arkadaşlar. Bakın, Trustless Verified Intelligence. Yapay zekayı denetliyor diyelim bu. Yapay zekanın hakikaten doğru bir şey mi söylüyor? Söylemiyor mu? Ne kadar güvenilir olduğunu kontrol eden bir platform çıkartmışlar. Yine blockchain üzerinde. Ama hani böyle girdiğiniz zaman dokümanlara falan daha hazırlanıyor diyor, detaylı bir şeyler yapıyorlar. Hani onlar da yok ortada. Ama yatırım var. İşte ona güvenerek biraz. Hani böyle biraz %50-50. Çünkü mesela az önce gösterdim ya sizlere başta. DuckChain'de de aynını yaptım ben. Ödüller veriliyordu node'lara. Ama ne kadar verildiği belli değil. Hani ne kadar alacağız belli değil. Hiçbir şey belli değildi. Riski ona göre almıştım. Lan 2 gün sonra OKEx'i duyurdular. Yani hani güzel tabii, şansına denk geldik. Böyle olabiliyor. Şimdi bunda diğerinde de öyle olacak demiyorum ama T1 borsa kokusu var. <laughs> Yani bu kadar gördüğüm şeyden artık projeden vesaire sonra TGE sonrası ya da öncesinde de duyurabilirler, bilmiyorum. Bir T1 borsa bir tane değil de hani en azından T1 borsa bir iki tanesine girme potansiyeli var gibime geliyor. Şuradan gördüğüm kadarıyla arkasındaki isimlerden de dolayı. Şimdi şöyle bir şey yaptım anlayabilmek için. Belki hani bir konsept olarak nasıl whitelist kullanabileceksiniz vesaire bunu anlatmadan önce şunu göstermiş olayım. Bunu yapıyorum ben çok çok. Read white paper. Üzerinden white paper'ın tamamıyla böyle detaylı geçmektense size bir taktiktir. Ben ara ara yapıyorum ama önemlileri daha fazla geçiyorum. Detayına daha fazla iniyorum genelde. Read white paper kısmını tıklarsanız size bir white paper indiriyor. Sonra bunu kullanmayanlarınız için söylüyorum. ChatGPT'ye geldim. Şurada bakın attach tuşu var. Dosya ekle diye. Buraya ekliyorsunuz. Mira white paper İngilizce. O yüzden İngilizce yazdım. Türkçe de yazabilirsiniz. Fark etmez gerçi de. Can you summarize it dedim. Yani kısa bir şekilde anlatabilir misin ne olduğunu? Çatır çatır anlatmış bana. Yani PDF'in öyle 10 sayfa, 15 sayfa, 20 sayfa üzerinden geçmeden. Konsepti anlayabilmek adına. Bu kadar şey gördükten sonra zaten ikna olmuştum ama hadi dedim bir de okuyayım şurayı. Ben üzerinden geçtim. Bu projeye ya da diğerlerine de yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Küçük bir taktik olarak veriyorum bunu. Şimdi ben bu videoyu yayınladıktan sonra tahmini olarak, yani benim tahminim, bir şey konuşmadım bilmiyorum açıkçası. 1-2 gün, 3 gün falan içerisinde bu program açılacak. Yani whitelist'ten alabileceğimiz yer açılacak. O yüzden ben sosyallerini takipte kalacağım. Özellikle Twitter kısmını. Ama ben daha önceden bunun bilgisini alırsam, hani görürsem vesaire, denk gelirsek, çünkü çok yoğunum genelde. Bunun paylaşımını yaparım. Hani bakın açıldı, haberiniz olsun, whitelist'inizi kullanabilirsiniz diye anlatırım. Aklınızda bulunsun ama siz de yine bakın. Şimdi aşağı vereceğim delegate.mira.network'e geliyorsunuz. Linkleri aşağıda verdim zaten. Burada arkadaşlar şöyle basit bir sayfa göreceksiniz. Node Delegator Program diye yazıyor. Şu aşağıdaki tireler var ya, <laughs> onlar kod. Sonradan gördüm ben de. Bir o zaman nereye yazacağız bu kodu falan diye bakıyordum. Buraya şunu yazmanız lazım. Büyük harflerle L1GRJ yazıyorsunuz ve check diyorsunuz. Böyle bir sayfa gelecek. Bazen bir iki kere uğraştırabilir sizi. You are eligible for the whitelist diyor. Yani whitelist'e alınmış oluyorsunuz bu şekilde. Ondan sonrasında cüzdan bağlayacaksınız buraya. Connect wallet to get whitelisted. Yani whitelist olabilmesi için bir de cüzdan bağlamanız gerekiyor. Bunu tıklıyoruz. Ben MetaMask seçiyorum o olduğu için elimde. Sonraki diyoruz. Onayla diyoruz. Arbitrum'dan beni Ethereum'a atıyor.
Şimdi bunu Ethereum ya da Base ağında yapabileceksiniz ve USDT ile yapabileceksiniz. Bu kadar yani arkadaşlar. Cüzdanı bağladınız, şimdi bekliyorsunuz. Açılınca diyorum ya 30 ile 150 dolar arası, şimdi açık olmadığı için gösteremiyorum sizlere. Az önce söylediğim gibi belki Twitter'dan zamanı gelince hızlı bir şey yaparım. Olmadı videoyu işte yani tahminen bir iki güne paylaşacağım. Açılmamış olabilir o zamana. Yani hani videoya eklemeyebilirim. Ekleyemeyebilirim daha doğrusu. O yüzden burada yapacağınız cüzdanı zaten bağladınız. Base ağında ya da Ethereum ağında USDC tutacaksınız elinizde. Bununla alabiliyorsunuz. Daha başka seçenekler eklerler mi zamanı gelince bilmiyorum. Ha, üzerine de ekleyebilirler. Ama Base ağında da Ethereum ağında da ne yapıyorsunuz? Binance gibi bir platformdan buraya USDC yolluyorsunuz. USDC bakın, USDT değil. USDC yolluyorsunuz. Bunu da ya Base ağı üzerinden yapıyorsunuz ya da Ethereum ağı üzerinden yapıyorsunuz. Ben 150 dolarlık olandan bir tane alacağım. Tutacağım kenarda. Belki güzel bir yere gelir. Yani 150 dolar benim şu anki bütçeme çok fazla koymaz. Yani kimine bu 30 dolar olur, kimine 100 dolar olur. Bunu bilemem. Ama bir tane cüzdan sadece bir tane alabiliyor. İşte bu hani ne kadar kazanabileceğiz buradan bilemiyorum. Fakat böyle bir kısıtlama var. Büyük yatırımlar da aldı. Belki o bile güzel bir para elde edebilir diye düşünmekteyim. Ha, bunu beraber göreceğiz. Tabii ki %100 değil ama sizlerle de bulmuşken, kendim de yapacakken whitelist'in hepsini kendime saklamaktansa sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım yararlı olur hepimize. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz buradan. Biraz daha böyle sürpriz soru işaretli kutu varmış gibi elinizde düşünün. Ne çıkacağını bilmiyoruz. Umarız güzel bir sonuç elde ederiz. Onun dışında tabii burada verdiğim bilgiler yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine bu tarz hızlı bilgileri, çekilişleri vesaire yapabildiğimiz Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağı koyuyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.